Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Adobe After Effects'te, bir dakika göstereyim. After, evet, Adobe After Effects'te ayarlarını nasıl e, sıfırlayacaksınız onu göstereceğim. E, ayarları sıfırlamak arkadaşlar, ben internette araştırdım. Yani çoğu hiçbir yerde yok neredeyse. E, yani e, yapması da biraz değişik, yani zor değil de değişik. Buraya çalıştır yazın veya çalıştır demeden, şu niye buraya attık biz ya? Buraya çalıştır veya buraya e, yüzde app data yüzde, bunu yazıp enter diyoruz arkadaşlar. Burası geliyor. Buradan Adobe After Effects e, on nokta beş diyoruz. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Şimdi ee, şuna bir tıklayalım. Burası bunun ayar kısmı. Ama bunu oynamayacağız. Bu, bu, bu. Bunu sakın karıştırmayın arkadaşlar. Silinecek olan Adobe, Adobe After Effects on nokta beş X altmış dört Pers, Pers yazıyor. Bunu sileceksiniz. Önemli olan bu. Bu e, ayarları kaydeden. Delete diyoruz arkadaşlar. Tekrar buna giriyoruz. Kapatıyoruz. Ee, ve şu an e, ayarlarınız sıfırlanmış durumda arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Eğer işinize yaradıysa, işinize yarayıp da abone olmuyorsan ben sana ne diyeyim var kardeşim. İyi günler.